Herkese merhaba. Far Cry Primal'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Izila'nın lanetli boklu yerine giriyorduk. Buradan nereye çıkacağız abi? Kanca atacağız. Okey. Hemen seriden devam edelim. Buraya bu orospu çocuklarının başını yıkacaktık. En son hatırlarsanız Udam'ın çüküne bıçak... Oha oğlum yavaş dur, sen değil. Diğeri gelemeyecek ki buraya. Gelebilecek mi canım? Geliyorsun. Aslansın sen. Bunlar... Abi görmediniz ya. Gel gel. Tamam ye bunu. Bunu ye. Bunu da ye. Ye onu da abi. Haydi ateş şeyi var. Bağışıklığı var ateşe de. Hayır görme. Ne olur görme. Ne olur görme. Ne olur görme. Başımız yanar burada. Sik şunu kanka. Helal be. Ya görme ama ya. Allah'ın belası. Ye şunu oğlum. Gece ben bunları nasıl göreceğim ey mübarek? Ben neredeyim? Şurada bir ibne var. Şunu ye. Ara bombası atabiliyoruz mu ile? Sanırım öyle bir şey var. Şimdi canım benim. Çok karanlık ya. Nerede o? Ben o ibişi göremedim. Bu mu? Onu yesene. Sen onu yersin. Oğlum çok fazla adam var burada. Gamayı açsam mı videoda gözüksün diye de. O beni gördü mü ya? Ananı sikerim. Hayır, hayır, hayır. Aa, yakma. Abi adam ölmüyor. Ananı var ya. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Öl lan! Sokarım izilasına. Kafasına vuruyorum adamın. Ölmüyor. Benim köpeğimi niye öldürdün? Kalk oğlum. Oğlum ben seni nasıl kıracağım? Ananı sikeyim. Az siktir.
Ya abi ya. Ben buraya ölmek istemiyordum. Yak diyor zaten kampı. Savaş demiyor ki. Ben onu nasıl keseceğim? Yakacağım mı seni? Piç. Baştan mı başlayacağız peki? Yok. Ananı sikim, baştan başlıyor. Şöyle bir arı bombası da deneyeceğim. Gözümüz niye parlıyor hocam? Buna bir arı bombası patlat. O arılarla uğraşsın aptal. Onu yedik. Görme kanki. Çift elli sopamız mı daha güçlü bu mu? O inan bilmiyorum. Gel gel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben o hayvanı kurtaracağım abi. Tutuştur. Benim hayvanımı. Oha. Gel. Gel oğlum. Buraları mı yakacağım? Yak anasını sik. Gel. Gel oğlum. Sana arı bombası nasıl atacağım? Al. Gel. Yedik onu. Helal lan. Ama benim hayvanımı bırakın kanki. Yakarım. Diğer hıyar nerede ya? Ben niye görmüyorum? Sen onu ye. Tırman abi. Umarım burası yanmaz. Ben bu hayvan diyorum. Pardon, pardon. Adamlarımı kurtarmam gerekiyor.
Guarpati, Aluwinja Waidata.
Guarpati. Biz geldik. Kurtaracağım size. Abla. Abla. Abla eli nasıl çözülüyor? Gel oğlum. Aferin sana, aferin sana, gel. Nerede o it? Bunu ye.
Amına koyayım. Öleceğim. İyi, gerizekalı teki öldü. O sarı şey ne ya? Yakmam gerektiği için mi? Abla. Ellerim yalandan mı bağlıydı? Başka var mı? Şurada bir şey daha var çözülü. Onu da alalım. Fuck you Izila. Fuck you. Gel bakalım abla. Var mı başka bizden? Başka yoksa biz buraları yakalım abi. Yakmamız gerekiyor ya hani. Gel abi gel. Bize saldır ya, ben geleceğim. Aşağı atlaya atlaya geleceğim ben. Ben buraları yakayım, ateşe vereyim bu orospu evlatlarının şeylerini. Al. Her yeri, her yeri, her yeri, her yeri. Yak, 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 yak. Yak, yak, yak. Ortayı da yak. Anasını sik ortanın da. Yak, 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 yak. Gel orospu çocuğu seni. Anana. Ya amına koydu. Ha gerizekalı ha. Ha mal oğlum ha. Anana. Kaplanım, aslanım, canım. Ölüyorum bak. Gel buraya. Gel gel. Sen onu niye? Başka? Ne yapacağız şu an? Gel gidelim. Come on. Aa yok, gidiyoruz buradan. Ben giderim abi, siz gelmeyin. Geliyor mu kaplan? Jaguar'ım benim. Heh. Kim o? Orospu çocuğu suratımıza vurdu. E ben her yeri yaktım. Böyle mi? Benim Jaguar'ım nerede? Where are you? Jaguar'ıma ne yaptılar? Ananı sikeyim. Oğlum öyle atılır mı lan? Ananı sikeyim senin. Tiplere bak.
Imo! Heguarpati hest. Chisilachwe corhe hiost.
Mal mısın lan sen?
Dod we hesti sudniet.
Nereden biliyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Elos hesiwenja.
Tipe bak. Suratına ne yaptın?
Orosom krekti wersi.
Benek, sen maymun çiçeği misin?
Silach.
Maymun çiçeği miydi o? Neydi o? Yeni çıkan bir şey vardı ya. <clears throat>
Moheochte.
Siktir git.
Beres.
Siktir git. Ağzına vurdum. Benim adamlarımı yakıyorsun arkada, görüyorum.
Battare.
Vur bir tane yumruğu şuna oğlum ya.
Hisilachwe! Yoxi wersi! Toad! Wenjawe! Achtor!
Ah orospu çocuğu. Ateşin içine attı bizi. Ananı var ya. Oğlum seni var ya. Dur. Ben kaçacağım abi. Görmesinler ama ya. Nereye kaçacağım? Alevlerden kaçıyorum. 100 takkar. Geldin mi oğlum? Senle gidiyoruz. Bu torba ne? Kanca yok mu? Bro. Bro bro bro. Aha var. Çık buraya, çık buraya, çık buraya, çık buraya, çık buraya. Orospu çocuğu bak geliyor. Aa, çık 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 çık. Tamam. Peki ben... Aa, bak. Ne yapacağım burada ben? Gel gel. Önümden falan gel. Aa, niye? Heh. Çağırdım. Şimdi düşmanları bir işaretleyelim abi. Burada ayak izleri var. O ayak izlerini mi takip etmem gerekiyor benim? Sanırım öyle yapmam gerekiyor. Uçuyorum. Aha. Tipler burada. Ona, aha baykuşa saldırabiliyor. Ananı satayım, çok iyi. Şu salağı bir yesene. Teşekkürler. Çok iyisin baykuşçum. Onu yediysen ben de şunu yesem. Bir de şu oku denemek, yayı denemek istiyorum. Neredeler? Adamları peşimize mi getiriyorsun? Bravo. Bu ne? Burada bir yer var. Ne yapmam gerekiyor ki şu an? Ben bunları takip edeceğim sanırım. Bu tarafa gitmiş. Takip ediyorum bu tarafa doğru da. Ananı sikeyim. Kafanı sikeyim seni. Şunu ye.
Hani bu daha iyi vuruyordu? Al. Benim yayım daha hızlı. Şu anlık o kalsın. Ver oklarımı. Bu eleman buradan inmiş. Abi ben buradan çıkmadım mı? Ya da ben ne yapacağım? Alevlerden kaç diyor. Köyden kaçmam gerekmiyor mu? Köyden nasıl kaçıyoruz abi? Gel bakalım. Köyden bir çıkalım. Oğlum niye oraya gittin sen ya? Çıkış burası. Mızrağımızı alalım. Allah! Iy. Tamam. <laughs> Gidelim. Bu sefer kaçıyoruz sanırım. Kaçmamız mı lazım? Bilmiyorum ki. Kaçtım alevlerden. Okey. Şimdi ben köye gitmek. Gidelim. Tutsak Wenja. Birkaç tanesini kurtardık ama yine yaktı gibi ya. Yine yaktı gibi. O karıyın var ya. Mızrağı sokacağım. Yine biri yanmış. Birini kurtarmışız galiba. Bağlamış mıyız onu?
Warpati.
Bağlamışlar.
Sushelheim be winja salwaita.
Yani birkaç tanesini kurtardım.
Mash brastari. Shayu guarsta.
Ha, bu kafasını kırdı adam mı?
Shajan Sushalheinz Upachan. Samwinja Kuhinajan.
Sakin ol abi. Sakin ol. Relax.
Battery. Hasta.
Bataryayı görmek.
Sustugistar. Charda hapuris. Battery. Winja sita hisna damshadaha. Udanasu.
Samprasti. Battery Waidam. Sadwis Waidam.
Sustugistar. Por bijanha. Por tangi. Sasam. Snardagua. Upaila buha quarpati. Machi battery. Madeta.
Sen devam et büyüne müyüne. Batarya. Batarya'nın gazabı diyor. Okey. Merhaba küçük çocuk. Çok zor diyor. Bu da çok zor diyor. Şu an elimizde iki görev, üç görev var. Bu kim la? Filozof Urki. Sen kimsin dayı? Şuraları bir keşfetmem gerekiyor ya. Şuraya da gitmek gerekiyor.
Winja Brashtar.
Yavaş lan. Önce Udam abi. Sonra İzile.
Bakalım. Şurada ne? Şu adamın evi ne istiyor? Ama o deliğe yaklaşmak istemiyorum. Al sana da yapayım. Elimizde malzeme varken. Sonra bana niye yapmadın diye ağlamasın. Bomba çantası ödülü verdi. Uf, XP'ye bak.
Smart.
3000. Yine 3 puanlı bir baykuş menzili. Açsam mı çok iyi var ya. Aslında bilmiyorum. Ananı sikeyim. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da çok. Abi çok iyi şeyler var. Şunu açayım da lazım olur. Ah.
Kaka prasta.
Tamam mı? Tamamız. Daha da yeteneğimiz yok abi. Açtık hepsini. Bugün bayağı bir Far Cry oynadım ya. Siz görmediniz tabii. Kesit bölüyorum 15 dakika 20 dakika vesaire. Anlaşılır zaten az çok. Bu bölüm de bu kadar olsun. Tadında bırakalım. Neyse efendim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.